Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Uzun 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 bir aradan sonra video çekmeye karar verdim. Bugün size küçük bir alışveriş yaptım, onu göstereceğim. Farmasiden alışveriş yaptım. Bir tane internet sitesinden tayt aldım, tişört, sivit falan aldım birer tane. Onları göstereceğim. Şimdi ilk olarak farmasiyle başlayalım. Farmasiden uzun zamandır açıkçası alışveriş yapmıyordum. Ee, bu sefer yapayım dedim. Zaten geçen saçımı boyamıştım ve onun için alışveriş yapmıştım. Ondan sonra bir daha e, yapmadım. Şimdi tekrar saçımı boyayacağım. Hazır dedim, boya alıyorken birkaç bir şey daha alayım. Şimdi kutuyu ben önceden açtım. Ürünleri görmek için. Aslında bir videoyu e, bir markadan daha palet falan aldım. Onlar geldiğinde çekecektim. Çok güzel bir palet. Ama onu bekleyemedim açıkçası. Çünkü bugün gelmeyecek. E, şimdi ilk olarak kutudan şöyle bir kampanya kataloğu çıktı. O kadar da önemli değil. Şimdi aldıklarıma gelecek olursak. İlk olarak e, farmasinin bu amonyaksız zeytinyağı var galiba içinde. Siyah saç boyasını aldım ben. Bunu ne kadar aldım? yirmi beş lira gibi bir şeydi. Bunu daha önce kullanmıştım. E, gayet güzel kapatıyor. Ama ben yanlışlıkla saçımı kepek önleyici şampuanla yıkadığım için kepek önleyici şampuan da boya akıtmak için kullanılan bir şampuanmış. Çok durmadı açıkçası saçımda. Bu sefer o hatayı yapmayacağım ama. Evet, geçelim. Daha sonra şunu çok istiyordum. Vücut peelingi şöyle göstereyim. Bunu ne kadar aldım? otuz dokuz doksan, kırk lira diyelim işte. Bunu niye aldım? Benim bacaklarımda batıklar oluştu. O batıkları gidermek için ben biraz araştırma yaptım. Peeling iyi geliyormuş. O yüzden bu deniz tuzu özlü el ve ayak bakım için deniz tuzu diyor. Bu peelingi aldım. İnşallah işe yarar. Ya birkaç tane baktım ama pek bulamadım güzel vücut peelingi. Genelde yüz için var. Bunu bulmuşken bunu alayım dedim. Sonra bu Farmasi'nin makyaj temizleme suyu. Normalde ben Farmasi'nin çay ağacı özlü yağını almıştım makyaj temizleme için. O ürün sanırım şu an katalogda görmediğim için bunu aldım. Bunu da yirmi altı yirmi yedi liraya aldım. Daha sonra şu belki birçoğunuzun bildiği Zen maskara. Hatta bugün bunu sürdüm. Açmışken bir deneyeyim dedim. Gayet güzel uzatıyor. Bunu da on dokuz doksan yani yirmi liraya aldım. Daha sonra bir de içinden hediye olarak şöyle bir parfüm çıktı. Bunu da anneme vereceğim. Çünkü ben parfüm kullanmıyorum. Şöyle bir parfüm. Bunu da şöyle içini göstereyim. Kokusunu da hatta şey yapayım. Şöyle şu boyutta elli mililitre zaten. Kokusuna da Nasıl desem, yani kadınsı bir kokusu var. O yüzden ben bunu anneme vereceğim. Zaten parfüm kullanmıyorum. O kullanır bunu. Zaten beğendi kokusunu falan. Dün biraz şey yaptım, gösterdim. Bir de içinden şöyle Haziran ayının kataloğu çıktı. Buna da bir ara bakarım. Şimdi ay nefes nefese kaldım. Şimdi e, ikinci olarak taytları göstereyim. Şimdi ben bu siyah tayttan bende vardı aslında. Bu parlak taytlar. Biliyorsunuz ki çoğu kişi kullanıyor zaten. E, bundan bende vardı. Bir iki tane daha alayım dedim. Grisini ve siyahını. Almışken aslında annem de aldı. Üç tane sipariş ettik. Onunkini verdim. Zaten o da siyah renginden aldı. Bunu ne kadar aldık? on dokuz doksan. Yani yirmi lira işte. yirmi liraya şöyle aldık. Gerçekten çok seviyorum. Siyahını kullanıyordum. Beğendiğim için iki tane daha aldım. Kullanışlı oluyor böyle markete giderken falan. Ya da normalde çarşıya çıkarken falan da giyiyorum. Ee, daha sonra şu e, sivit, e, evet sivit konuşamadım. E, kamera kapandı, o yüzden tekrar açtım kaydı. Şimdi en son ne diyordum? Panda Butik'ten aldım. Bir tişört ve bir sivit. Panda Butik'ten şu üstümdekini de geçen yaz almıştım Panda Butik'ten. Gerçekten çok beğendim. Yani seviyorum ürünlerini. Şimdi bu siviti ne kadar aldım? Şöyle. Bunu ben biraz Kore tarzına benzettim açıkçası. O yüzden aldım. Hoşuma gitti. Bunu kırk liraya aldım diye hatırlıyorum. Evet evet otuz dokuz doksan. Bunu kırk liraya aldım yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Panda Butik'ten şöyle bir siyah maske geldi. Şöyle hediye olarak. Ee, şimdi dedik ki bunu aldım. Bunun kumaşı biraz şöyle, pardon, düzü böyle. Bunun kumaşı biraz ince. Ben kalın olur diye düşünüyordum ama bu evet ince. Şöyle göstereyim. Böyle kötü durabiliyor, e, durabiliyor olabilir ama üstünüzde daha güzel duruyor. Konuşmayı unuttum. Video çekmeye çekmeye. Şöyle ben bunu medium aldım ama bu bayağı büyük gördüğünüz gibi. Keşke small alsaydım. Ben kalıpları küçük olur diye düşünmüştüm. O yüzden medium aldım. Biraz bol olmasını seviyorum salaş giyinmeyi çünkü. Bu bayağı bayağı salaş. Yani bayağı bayağı benden dört beş tane girer bunun içine. beş olmaz da dört tane girer. Bunu çok beğendim. Üstümde duruşunu falan. Bunu da kırk beş liraya almıştım. Daha sonra bir de ayakkabı almıştım. Onu da göstereyim. Hazır videoyu açmışken. Ama çok hoşuma gitti böyle siyah siyah. Bunu bilerek komple siyah aldım. Çünkü şu altları beyaz olunca çabuk kirleniyor. Onu da hiç sevmiyorum. Ayakkabı silme gibi bir huyum yok çünkü. Bunu da Flo'dan aldım. Kinetics marka. Şöyle göstereyim. Bunu ne kadar aldım? yetmiş liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle giydim. Çok rahat kalıbı falan. Şöyle süngerimsi yanları. Tam yazlık yani. Rengi yazlık değil ama modeli yazlık bence. Evet. Şimdilik bu kadar. Ee, Bitti. Şimdi aldıklarımı gösterdim. Video bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıda bulunan buton, e, butonlardan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün saçlarımı da böyle tatlış tatlış yaptım. İki tane. Ee, evet şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen e, videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.